İzmir'in Balçova ilçesinde yaşanan ve iki polisin şehit olduğu karakol saldırısı ile ilgili yürütülen soruşturmada yeni bir gelişme yaşandı. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen kapsamlı soruşturma kapsamında gözaltına alınan yirmi yedi kişiden, yaşları on sekizin altında olan on altı şüpheli serbest bırakıldı. Saldırı, önceki gün sabah saatlerinde Balçova Salih İşgören Polis Merkezi Amirliği'ne düzenlenmişti. Maskeli ve pompalı tüfekli bir saldırgan, nöbetçi kulübesine ateş açmış, olayda polis başmüfettişi Muhsin Aydemir ve polis memuru Hasan Akın şehit olmuştu. Çatışma sırasında iki polis memuru ve bir sivil de yaralanmıştı. Saldırının faili olduğu belirtilen on altı yaşındaki E B B, olay yerinde yaralı olarak yakalanmıştı. Soruşturma kapsamında saldırganın ailesi, annesi A B ve babası N B, iki arkadaşı A K K ve D Ş ile birlikte İstanbul, Ankara ve Şanlıurfa'da da bazı kişiler gözaltına alınmıştı. Toplamda yirmi yedi kişinin gözaltına alındığı bildirilen soruşturmada, adliyeye sevk edilen on sekiz yaş altı on altı şüpheli serbest bırakıldı. Saldırının ardından olay yerine gelen İzmir Valisi Süleyman Elban, zanlının on altı yaşında olduğunu ve herhangi bir suç kaydının bulunmadığını açıklamıştı. Vali Elban, saldırıda kullanılan pompalı tüfeğin, zanlının babasının on yıl önce edindiği bir silah olduğunu ifade etmişti. Olayla ilgili soruşturma çok yönlü olarak devam ediyor.